Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa sihirli kutu açacağım. Bir böyle var, bir de böyle var. Hazırsanız videoya hemen geçelim, hiç konuşmak istemiyorum. Ya bu kadar sert. Evet arkadaşlar, ilkini açabildim zar zor. Geliyor. Aha. Evet, böyle abidik gubidik bir şey çıktı. Buna bakacağız biraz sonra ve içinden şeker çıktı. Sakız. Daha doğrusu. Şimdi sırada ikincisi var. Aç aldım. Evet, inşallah çok güzel bir şey çıkar. Sadece sakız çıktı ha. Hı. Sakız mı çıktı sadece? Yo, içinde bir şey var ama çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Şey yapmışlar ha. Böyle bir Batman logosu çıktı sanırım. Böyle bir şey çıktı. Bence bu daha güzel. Şöyle göstereyim ikisinden çıkanları da. Bunlar da sakızları. Sırada böyle bunlar var. Evet arkadaşlar, açtık şimdi. Çıkıyor. Büyük hissediyorum hocam. Oha, içine gerçek karton koymuşlar. Hocam biz bunu nasıl yırtalım ya? Aa bir dakika, içinde bunun büyük bir şey var. Sakız olarak. Oo, aa, bu güzel. Bu büyük çıktı. Bu da. Evet arkadaşlar, <laughs> oyuncak çıktı şansa. Çok, aa bir dakika, bir şey daha var. Oo, kartallı kart çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım ve Beşiktaş'a özel kart çıktı. Oo, çok güzel çıktı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.